Şanlıurfa'da sağlık sistemi hem sağlık çalışanlarını hem de vatandaşları zorluyor. Artan iş yükü, belirsiz performans kriterleri ve özlük haklarındaki kayıplar hekimleri tükenmişlik noktasına getirirken vatandaşlar da kaliteli sağlık hizmetine erişmekte güçlük çekiyor.
Yani bu sistemde sistem temelde bir problem olduğu için, sistemin hem sağlık çalışanları hem vatandaş aslında hepsi beraber mağdur oluyorlar. Vatandaş sağlık hizmetine erişmede, ulaşmada, hatta kronik hastalığın tespitinden sonrasındaki tedavi sürecine kadar maalesef bütün problemleri yaşıyor. Bununla beraber de sağlık emekçileri de hekim olsun, hemşire olsun, bütün arkadaşlarımızla hizmet verirken, problemlerle karşılaşırken yine özlük haklarındaki zamanla gelen maddi manevi kayıplar onları daha da zorlaştırmaktadır. Yani bu soruya da hem vatandaşımız hem sağlık emekçileri beraber zorlanıyor, hatta çok zorlanıyorlar diyebilirim.
İkisi de birbirine paralel aslında. Hekim gerçekten tükeniyor. Bu aile sağlığı çalışanları için de böyle. Şimdi yaptığınız bir iş var ve buna sürekli yeni bir şey ekleniyor. Sürekli yeni bir şey ekleniyor. Bu eklenmesiyle beraber biraz önceki taleplere de bunu ekleyebilirim. Maaşınız, hak edişiniz de değişiyor. Yani bütün memurların mesela bir maaşı vardır. Aylık aldıkları bir miktar vardır. Bunların işte performans gibi belki %20 ek bir oranda artma ya da azalma olabilir. Maaş azalmaz da ek olabilir. Aile hekimliğinde bu durum sürekli artık ek ödeme, performans ödemesi, teşvik ödemesi, destek ödemesi, işte ilaç fazla yazarsan şunu keserim. Hasta sana gelmezse bir yılda, işte bu tekrar yürürlüğe girdi. Bir yıl boyunca mesela ASM'ye hasta gelmezse hem aile hekiminden hem de aile sağlığı çalışanından kesinti oluyor. Aslında daha önceki yönetmelikte çıktı. Danıştay durdurma kararı verdi. 6 aydı. Şu an 6 ay ve 1 yıl şeklinde tekrar çıktı. Aynı şekilde hastanın fazla gelmesi nedeniyle de bir maaş kesintisi ya da teşvik döner, artık ne derseniz adına, o tehdit var. Böyle olunca artık çok fazla belirsizlik oluyor ve ne yapacağınızı bilemez bir halde çalışıyorsunuz.
İkisi de. Çünkü hekim bu şekilde yoğun bir angarya ile karşı karşıya, hem görevini yapamaz durumda hem hastalara yeterince sağlık hizmeti sunamaz durumda. Hastalar da zaten sağlıklı bir sağlık hizmeti almadığı için, kaliteli bir sağlık hizmeti almadığı için hastalar da mağdur oluyor.
Hekimin çok fazla iş yükü var. Çok fazla hastanın yararına olmayan gereksiz iş yüklemeler yapılıyor. Hekimi adeta bir makine gibi, robot gibi çalıştırılıp durmadan, etmeden aslında nitelikli sağlık hizmeti değil de tamamıyla sadece veri dayanıklı, veri odaklı, hastanın kilosu, boyu, beli, çevresi nedir? Hasta muayene olmuş mu, kaç teşhis yazılmış, buna bakılan bir sistemde hekim maalesef tükeniyor.
Bu sistemde vatandaş da tabii ki nitelikli, sağlıklı bir hizmet alamıyor. Alamadığı için de sürekli birden fazla başvuruya sebep oluyor. Hem kendisi yoruluyor, hem hekim yoruluyor, hem sağlık emekçileri yoruluyor ve hasta istediği sağlığa bir türlü erişemiyor.
Uzmanlar artan baskı ve belirsizlikler nedeniyle hem sağlık çalışanlarının tükenmişlik noktasına geldiğini hem de vatandaşların kaliteli sağlık hizmetine erişiminin engellendiğini vurguluyor. Şanlıurfa'da hekimler ve hastalar ortak bir mağduriyet yaşıyor.